Merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler, yepyeni bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Arkadaşlar 40 abonedeyiz. Sizden ricam bunu ne olur benim için 50 aboneye çıkaralım arkadaşlar. 10 kişi kaldı. Hadi sizi bekliyorum. O 10 kişi şimdi aboneye bassın. Abone butonuna basıyorsunuz. Hadi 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 hadi, hadi basın arkadaşlar. Biz de sevinelim. Arkadaşlar şimdi Schoolboy'da sizi şunu göstereceğim. Yeni bir oyun gelmiş arkadaşlar. Herhalde Schoolboy 2 yapmışlar. Sizinle beraber inceliyoruz. Bilgisayarı böyle açıyorsunuz. Ondan sonra kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Andrev. Vallahi heyecanda yazamadık ha. Andrev 2002. Vallahi billahi. Aa, bak arkadaşlar köşede oyun var. Haydi Metal diye, Metal Horror Escape diye geçerli. Herhalde Schoolboy Runaway 2 arkadaşlar. Beraber inceleyeceğiz. Bakalım şöyle demo versiyonuna basıyoruz.
My took a little
Ondan sonra giriyoruz oyuna arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun içindeyiz. Arkadaşlar aynı konsept gibi duruyor. Bir evin ya da odanın içindeyiz. Herhalde buradan kaçmaya deneyeceğiz. Bir söylentiler diyor ki psikopat adam ekstrem seviyede bizi hayvancasına takip ediyor, bizi öldürmek istiyor. Biz de bu evden kaçmaya çalışacağız. Haydi bakalım oyunu inceliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunun içindeyiz. Bakalım bu odayı inceleyelim. Adam bizi öldürmeden önce buradan kaçmak lazım. Aa vallahi aşağıda bir balta var. Herhalde bunu kullanacağız. Ben bunu nasıl yetişiyorum? Aha buradan. Vallahi şeyi gördük. Çekiç. Ne baltası ya? Çekiç çekiç. Kafa gitti. Çekici aldık arkadaşlar. Burada ne var? Aa şurada da bir şey var arkadaşlar. Bu ne? Tarih mi acaba? 14. Şurada da balta lazım arkadaşlar. Pick part B diyor. Pick part A. Ha bunu acaba toplayacağız mı? Ne yapacağız? Olabilir ha. Bu ne? Hava durumu. Allah Allah. Ne kullanacağım acaba? The night, morning, day, evening. 2013, December 2013. December 2013. Allah Allah. Bir tanesi cuma, öteki cumartesi. Aha vallahi burada da tarihler var. 2013'teyiz. He, bu kağıtla bunun bir bağlantısı var mı acaba? Burada tarihler var. Aha, o ne? Vallahi arkadaşlar rastgele bastım. Burada bir şey var. Stable diyor.
Calendar aldık. Neye kullanacağız biz bunu? Tekrardan kapatıyor burayı. Vallahi bok anlamadım arkadaşlar. Neyse. Hayırdır inşallah. Bu ne? 220. İndirdik. Elektrik. La bu bize buradan işkence mi yapıyor? Oha! Elektrik var. Bu ne o zaman? Zil. Control panel is off. Elektrik yok diyor. He, o zaman arkadaşlar herhalde elektrik yetişmiyor buraya. Buraya bir şey olmuş. Aha şurada bir şey var. Kablo kopmuş. Biz nasıl tamir edeceğiz? Baltayla mı? Şeyle mi çekiç? Hep balta diyorum ya. Çekiçle mi? Yo. Allah Allah. Bu ip ne? Çatı katına gidiyor. Try again diyor. Aha. Vallahi kağıt düştü. Bu kağıt ne? The fire cabinet is locked and sealed. Aha. Arkadaşlar şu 2 numaranın gösterdiği yerde bir tane anahtar varmış. Kabinet. Ha, kasa şu oluyor o zaman. Tamam. Kasanın içinde de oha. 2 kilometrelik yazı. Ne diyor? My name is Arkadaşlar. Bu manyak bizi öldürmeden herhalde şeye yetişeceğiz. Asansöre yetişmemiz lazım diyor. Aşağıda da bir kod var. Ne diyor? North, West, East, South. He. Allah bir bok anlamadım ha. Şu baltayla mı acaba? Balta diyorum yine ya. Çekiçle mi kıracak? Vallahi aynen öyle oldu. Adam geliyor. Ne yapacağız? 20 saniyemiz, nereye saklanacağız la?
I should rush back to the cage.
I should rush back to the cage. Cage ne oluyordu? Ne oluyordu cage? La İngilizce'de zayıf cage ne oluyordu? Kafes kafes la dur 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 dur. La Allah Allah.
I hope he won't notice that I was outside the cage.
Geliyor. La.
Huh? Now wait a second.
Aa. La bu psikopat bir şeyde şüphelendi.
Something's wrong here.
Vallahi bir şeyde şüphelendi.
Ne oldu?
This rope couldn't fall by itself.
Yapma ya. O ip nasıl kendi... Oha. Vallahi işkence yaptı bize. La adam dedi ki bu ip kendiliğinden nasıl düşebilir dedi. Haklı vallahi, nasıl düşebilir, biz de şaşırdık. Arkadaşlar vallahi gezerken şu numaralar gözüme çarptı. 8, 5, 4, 1. Acaba bu ne? 8, 4, 5, 1. Acaba bu kapıyla bir bağlantısı var mı ya? Olabilir mi? Neyse bir anahtar aldık biz. Bu kapıyı açalım. Açılmıyor. Ne diyor? Door with electric lock. Ha, bu kapı elektrikle açılıyor. Bak. Şuraya bağlı. Biz buraya bir kod lazım. Nasıl? Şu kablo da yırtılmış. Bu ne? Bu kasa ne? Vallahi açtık. Arkadaşlar rastgele. Aha, testere var. Bant var. Kapat şunu. Arkadaşlar adam o kadar psikopat ki. Takıntılı ki. Arkamızda bir şey eksik bırakmayalım arkadaşlar. O yüzden kaldığı gibi, yani olduğu gibi bırakacağız. İp hala burada. Şu kağıda bir şey demez inşallah. Camdan da girebilir bu kağıt. Vallahi hiç belli olmaz. O yüzden acaba şunu bantlayacağız mı ki? Vallahi aynen de öyle yapacağız. Dur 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 arkadaşlar, elektriği açıyoruz. Bu sefer kapı, aha vallahi oldu. Kod istiyor. Acaba kod ne? Aha şunlar mı ki? 5 8 1 4 5 8 1 4 deneyelim bir. 5 8 1 4. Oldu mu? Olmadı. La benimle dalga mı geçiyorsunuz? 8 5 4 1. Sıralamayı nereden bileceğim? Ha şurada kağıt vardı. Kod. Doğru. Vallahi çözdük. North, West, East, South. Tam anladım. Arkadaşlar şöyle bakarsan North şuraya oluyor. West şura. East şura. South da bura. Tam. 4 5 1 8 4 5 1 8 4 5 1 8. İnşallah olur. Vallahi çözdük. Arkadaşlar beyin varsa her zaman buraları çözeriz. Kapıyı açtık. Hangi kapı aç? Aha şu açıldı vallahi. Burada ne yapacağız?
Musluk var. Oh no. Asit. Bunun yanına yaklaşma. Tuvalet var. Tuvalette ne yapacağız? Screw lazımmış. Tornavida lazım. Tornavidayı nereden buluyoruz? Dolabın içine baktık mı? Boş. Burada boş. Burada boş. La tornavidayı nereden bulacağız? Aha. Bu ne? Door bolt. Allah Allah. Dur be. Biz bir şey eksik yaptık. Tornavida nerede? Şu baltayı tamamlayacağız. Tamam, onu anladım. 14. Ha. Bu acaba bir şey mi anlatmaya çalışıyor bize? Hava durumu ne alaka? Allah Allah. Bugünün havası nasıl? Beni ne ilgilendirir bu? Arkadaşlar, ne yapacağız ya? Acaba testereyle buraya mı keseceğiz? Yo. Chain. Aa! Vallahi tornavida. Yeminle tornavida. Bulduk. Şurayı açıyoruz. Aç tuvaleti. Bu ne? Kerpeten. Neye kullanacağız? Kerpeten, kerpeten. Acaba şunu mu açacağız? Olabilir vallahi. Vallahi açtık. Aha, buradan da bir şey çıktı. Demir. Arkadaşlar iyi devam ediyoruz ha. Bunu neye kullanacağız? Clamp a key in a vise. Clamp a key in a vise. O ne demek ya? Şu kilitlenmiş mi demek ki? Biz bunu nasıl açıyoruz? Beyler bir ipucu verin ya. Ne yapacağız? İp ucuyla devam edemeyeceğiz herhalde ya. Tavanda bir şey var mı? Dur be lan. Şu elektriği bir kapat ya. Kafamı şey yapıyor. Konsantre olamıyoruz. Halının altında bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar acaba şunu mu şey yapacağız ki? Vallahi aynen de öyle. Bulduk. Bu ne? Bunu neye kullanıyoruz? Aa! Vallahi balta. Baltanın öteki yarısı nerede?
Arkadaşlar valla biz buraya nasıl geçiyoruz ya? Nasıl gidiyoruz? Acaba suyu mu şey yapacağız? Bu asiti nasıl yok ediyoruz? Allah Allah. Burada bir şey olmalı. Aha. Bunu çekebiliyor muyuz ki? Yo. Bu koskoca dolabın içinde de bir şey çıkmadı ha. Vallahi billahi. Tavanda bir şey var mı? Aha. Vallahi bu ne?
God damn it.
Aha. Bu ne? Vallahi bir şey bulduk. Dur dur dur. Adam geliyor. Aç şunu. Kapat kapıyı. Kapat lan. Closed. 16 saniyemiz. La şunu bas bana. La arkadaşlar. Bizi yakalayacak. Vallahi yakalayacak. Yapma ya. Elektriği kapatmayı unuttuk. Arkadaşlar tekrardan başlayacağız. Vallahi elektriği kapatmayı unuttuk ya. Şansa bak. Neyse neyse burayı çabuk geçeriz.
I have to leave this fucking place.
Çabuk geçeriz. Tamam şurayı aç. Aç şurayı. Aynen arkadaşlar kaldığımız yerden devam ki burada öldüydük. Şimdi şu küçük lollipop gibi bir şeyi buldum arkadaşlar. Onu herhalde şuraya takacağız. Vallahi aynen öyle arkadaşlar. Şuraya şunu alıyoruz. Vallahi billahi bunu almak için var ya neler yaptık ya. Yeminle tepe takla gittik vallahi bunun için. Bunu ne yapacağız şimdi? Şuraya mı açacağız? Yo. Orayı da açmıyoruz bununla. Arkadaşlar bununla ne yapacağız? Bana söyleyin hadi. Vallahi kafa karıştı. Şunu açacağız. Tamam çözdüm. Aç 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 aç. Açıyoruz. Aha vallahi bir duvar çıktı. Bu duvarı ne yapacağız lan? Aa şu baltayı tamamladıydık. Herhalde baltayla orayı kıracağız. Tamam. Tamam. Kırıyoruz hemen. Hemencik kırıyoruz burayı. Kır.
What's that noise?
Oh no. Oh, vallahi dead body. Orada bir tane ölü var. Kesinlikle şurayı tamam. Bir şey var mı? Şu etrafa bakayım. Her şey yolunda. Aynı bıraktığımız gibi. Tam süper süper süper. Kapat şurayı. Arkadaşlar şimdi birazdan adam gelecek. İnşallah bir şeyden şüphelenmez. Bu ne getirdi ya?
Allah Allah. Bu ne? Vallahi bize bir şey bıraktı.
Huh? Well, wait a second.
Ha. La gitmeden önce de... Estağfurullah ya. Küfür çıkacak ağzımdan.
Something's wrong here.
İnşallah bir şey bulmaz.
Who turned on the control panel?
Yapma ya. Öldük. Ne unuttum? Arkadaşlar ne unuttum orada ya? La balta da boş yere kullandık. Şeyi, balta nereden? Testereyi. Oğlum ya. Her tarafta baktıydım ya. Nasıl unuttuk? Ne var burada? Ne kullanacağım şimdi ben bunu? Burada bir şey var mı? Aha, bu ne? Şuraya takacağız. Aha. La ölü, bana bir şey anlat. Ne yapacağım? Şeyde he. Şu küçük şeyde şey de vardı. Elevator diyor. Tamam, asansörü açacağız. Nasıl açacağız? Şu tahtayı ne yapacağız ki? Kapıya bolt molt diyordu acaba. Aa, buraya bağlayacağız. Ondan sonra asansörü mü getireceğiz ki? Dur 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 dur, deneyelim bir.
No. No.
What the hell?
La adam geliyor. La kaç kaç kaç. Adam geliyor. Asansör geliyor. Süper, kaç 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 kaç. 18, 16. Vallahi arkadaşlar firarımız herhalde bu. 10 saniye kaldı.
Come on, hurry up.
Hadi. Geliyor. Aa, yakalayacak bizi. La bu da yavaşça geliyor ya.
Open the door right now.
Kapıyı da kilitledik. Oradan da zamanımız var. Açamaz. La. Aha vallahi kırdı herhalde. Gir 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 gir. Bas. İndir şunu. Adam gelecek mi ya? Gelmez inşallah. Hala kapı kırmaya mı çalışıyor ki?
Again!
Aha vallahi girdi.
Where are you?
Arkadaşlar kurtulduk herhalde. Yakalayamaz herhalde bizi böyle. Geliyor mu? Geliyor mu ki?
God damn you!
Yes. Bye bye dostum. Öteki dünyada görüşürüz. Kazandık herhalde arkadaşlar. Biz nereye gidiyoruz? Bura nere? Vallahi dur bir. Kurtulduk herhalde.
Bu ne? Kadın ağlıyor. Kitli. Acaba bu oyunun devamı mı ki? Dur. Şuradan bir çıkalım. Herhalde oyunu bitireceğiz. Vallahi bitirdik arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Continue diyoruz. Oyunu bitirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın, sağlıklı kalın.